Komutanım, siz de devruldunuz. Lütfen benim için işinizi aksatmayın. Sen ne saçmaladığının farkında mısın Levent? Burada seni tek başına yalnız bırakmamı nasıl beklersin anlamıyorum. Beni bu kadar umursadığınızı bilmiyordum komutanım. Kendini acımayı bırakıp bir an önce toparlansan iyi olur Levent. İyileşeceksin. Tabii eğer istersen de. Komutanım doktor benimle gayet açık konuştu. Mucizelere inanıyorsanız iyileşeceğimi düşünebilirsiniz. Ama ben inanmıyorum. Seni yanlış tanımışım demek ki. Benim tanıdığım Levent korkup vazgeçmezdi. Korkmak değil. Sadece... Her neyse işte anlayın beni. Anlamıyorum. ben mahallenin emekli edilip hayatımın geri kalanını tek başıma tekerlekli sandalyede geçiremem. Kartopu sen şuraya yaz. Yok yok. senin elindekini oraya salım Eko. Buraya mı? Yamuk oldu. Avat deyip Fatoy da Suzi. Elinizi kolunuzu fazla oynatmayın. Bu herifin kendi şahsi problemleri var. Fıttırıyor durdur abiyiz Vallahi <laughs> Yapma ya yapmayın onu yapmayın <gülüyor> ya. <laughs> Kartopu sen de arka taraf al şöyle. Defteri nereye koyacağız? Ha, defter güzel. Defter de be. Özür dilerim. Ziyarete gidemeyen askerlerin yazması için. Anıt kabirdeki gibi yani. Resim sola kayıyor. Of. Ne yapacağım ben bu adamla ya? Ne bekliyorsun burada asker? Komutanımızı görmek için izin istiyorum. Vermem. Hem ne işin var orada? Bir faydan dokunacak olsa belki. Dokunur belki komutan. Arif. Olmaz. 20 yıl cezaevinde yattım komutan. Kanunun kestiği parmak acımaz dedim. Bir gün olsun kaçmayı düşünmedim. Ama bana izin vermezseniz buradan kaçarım. Sonra siz de gelir beni hastanede yakalarsınız. Sonra ben yine kaçarım, siz yine gelir beni hastanede yakalarsınız. Müsteğmen'im iyileşene, hasta yatağından kalkıp... ...aramıza dönünceye kadar bu böyle sürer gider komutan. Peki Arif. Bana bak, sadece iki saatin var. Hemen gidip döneceksin. Anlaşıldı mı? Sağ olun komutanım. Hadi bakalım. Çok güzel oldu, değil mi? Hı hı. Levent Hüseymen defteri okuyunca mutlu olur. Fato, odamda biraz konuşabilir miyiz? Tamam. Böyle saçma bir fikrin senden çıktığına inanamıyorum Fato. Ya bu tür sergilerin ne zaman açıldığını bilmiyor musun sen? Ne çabuk gözden çıkar mısın Levent Hüseymen'i? Kötü bir niyetim yoktu. Sanki Levent'i gördük ölüm yıllarını yaşıyoruz. Böyle düşünmediğimi biliyorsunuz. Hem defter okuması moralini yükseltir sanmıştım. <laughs> Affedersin Fato. Affedersin. Ya son birkaç günüm o kadar zor geçti ki... ...sinirlerim bozuldu iyice. Kusura bakma. Sergiyi hemen kapatırım. Fato. Ya belki de defteri bir fikir olabilir ha? He? Hem Levent ameliyattan çıkınca okur. Bana kızgın değilsin değil mi? Hayır. Bence sen de endişelenme. Levent üstte işte hemen bir bölük şaşkınla uğraşıyorsa bence ona ameliyat gelir. Bak işte bu konuda gerçekten haklısın. arıyorsun burada? Seni ziyarete geldim. Yani beni götürmeye mi geldin? Hayır. Seni inadından vazgeçirmeye. Çok yoruldum abi. Keşke o dağda ben de askerlerim <laughs> Bu kadar kolay mı teslim olacaksın Levent? Ölmekten değil abi. Sakat kalmaktan korkuyorum. Bak Levent. Yani, oğlum Yavuz. Sana emanet. Sen artık onun amcası değil babası sayılırsın. Seni de kaybetmemeli. Ya annem? Güçlü olmalısın. Komutanım. Komutanım iyi misiniz? Ne işin var burada? Sizi görmeye geldim komutanım. Firar falan etmedin değil mi? İzin aldım komutanım. Ama alamasaydım sizin için gözümü kırpmadan firar da ederdim. Sağ ol Arif. Siz sağ olun komutanım. Komutanım. Eğer izin verirseniz... ...bunun sizde kalmasını isterim. Onu ne? İçeride yaptım. Kendi ellerimle. Gezahirinde zaman zor geçiyor. Eğer ameliyatta yanınızda olursa içim rahat eder komutanım. Sağ ol Arif. Hamza Deli, Pınar Erzurum. Sizin buraya geldiğiniz gün... ...bizim bayramımızdır komutanım.